En Başarılı Gönüllülük Projesi kategorisi. Üç boyutlu gönüllülük. Covid on dokuz ile mücadele kapsamında Borçelik Maker Kulübü üç boyutlu destek grubuna yirmi üç Mart iki bin yirmi tarihinde katıldı. Sahip olduğu üç boyutlu yazıcı ile üç bin sekiz yüz adet yüz siperliğin üretimine destek veren Borçelik Maker Kulübü, kendi tasarımı maske kayışları ve burunluğu üreterek ara vermeden işlerinin başında olan Borçelik çalışanlarına dağıttı.